Bu derste yeni bir projeye başlıyoruz. Kullanıcı girişli blog uygulaması. Ben bunun için yeni bir Flutter projesi başlattım. Ama eğer siz bundan önceki Firestore temel blog uygulamasını yaptıysanız aynı proje üzerinden devam edebilirsiniz. Ama yeni bir proje başlattıysanız o zaman da e, daha önce detaylı olarak anlattığımız Firebase ve Firestore bağlantı işlemlerini tamamlamanız gerekiyor. Bunu şu uygulamanın içinde temel Firestore blog uygulaması, e, bu dersleri bulabilirsiniz. Şuradan şuraya kadar e, yapılacak işlemleri anlattık. Ayrıca Firebase paketlerinin güncellenmesi sonrası yapılacak ek işlemleri de e, burada bulabilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra artık e, projeye devam edebilirsiniz. Biz şimdi bizim e, basit bir arayüzümüz vardı. Onu da burada kullanabiliriz. Burada Firestore blog uygulaması için basit arayüz diye. Kodları burada var. E, ayrıca bu uygulama içinde de onun kodlarını vereceğim. Yani iki tane veri giriş alanı ve de iki tane butona ihtiyacımız var. O yüzden bunu kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra main dart dosyasının yerine yapıştırıyorum. Şimdi bunu bir çalıştıralım. Şöyle basit bir arayüz, iki tane e, veri giriş alanı olacak. Bakalım. Şunlar fazla. Bunları siliyorum. İki tane buton yeterli. Kaydol ve de giriş yap şeklinde olacak. Şu marjini kırk yapalım. Tekrar çalıştırdığımız zaman evet, şöyle bir e, sayfa elde ediyoruz. Yani bunu kendiniz de yazabilirsiniz. İki tane text form field. Bunları da text form field olarak değiştirelim. Text field da işimizi görür ama text form field daha iyi olacak. İki tane metin giriş alanı, iki tane de buton. E, şimdi de ihtiyacımız olan paketi yükleyelim. Paket Firebase Auth. Pubdev nokta, e, pub nokta dev adresine girdik. Firebase Auth yazıyoruz. Burada popülerliği en fazla olan paket zaten en başta çıkıyor. Buna tıklıyoruz. Installing kısmına geldik. Şu satırı kopyaladık. Bu satırı pubspec yaml dosyasında bağımlılıkların altına şu şekilde yapıştırıyoruz. Bu tam şu hizada olacak. Ve de paketleri yüklüyoruz.
Paket yükleme işlemini yaptık. Şimdi Firebase'e giriyoruz. Buradan e, Authentication kısmına girdik. Sign in method diyoruz. E-posta şifre kısmını etkinleştiriyoruz şu şekilde ve sonra kaydet diyoruz. E, bu ders için yapacaklarımız bu kadardı. Diğer derste e, e-postayla kullanıcı kaydı yapma işlemini göreceğiz. Diğer derste görüşmek üzere.